Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba, nasılsın?
Ay afiyet olsun
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
canım.
Nasılsın?
Gelin. Kaynananız seviyormuş, geçin.
Ay yok biz yedik.
Ne yediniz?
Dışarıda yedik. Boğaz manzaralı süper bir kafe vardı, orada yedik.
Ay ne güzel.
Ya ne gerek var oralarda yemek yiyorsunuz?
Hah, al işte, ne gerek var Haluk?
Ya evde mis gibi yemekler var.
Aa, manzarayla başka oluyor Haluk. Ben boğazı görmedim mi bir fena oluyorum yani.
Aman gören de yalılarda büyüdü zannedecek.
Aa, yalılarda büyümedik ama boğaz çocuğu sayılırız. Tarabya'da az yüzmedik.
Aa, benim eski evin mükemmel bir boğaz manzarası vardı. Hoş şimdikinin de var da. <laughs>
Haluk, biz de arada bir gidelim ya. Böyle bir boğaz havası çekelim içimize. Oh mis gibi. Ne güzel olur.
Kızım oralarda yemek yenmez. Bir kere manzaraya bak, aa gemiye bak derken ne yediğini anlamıyorsun. Sor bak ne yediklerini bilmiyorlar. Ne yediniz siz?
Biz mi? Şey yedik canım.
Ne?
Ya şey yedik canım. Ya yediğimiz şey ama...
Ya Allah Allah.
Biz ne yedik Gönül?
Ne yedik biz ya?
Gördünüz mü? Manzara o kadar güzeldi ki boğaza bakmaktan hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Önünüze ne koyarlarsa yiyorsunuz. İnsanların boğazda hatırladığı iki şey var. Biri manzara, diğeri hesap.
Biz önden şey yedik de.
Ne? Ne? Hadi hatırlıyor musun? Hadi söyle.
Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın. Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın.